Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.
Hepsi havada. Güzel kes keyfe de ölür mü ya? Güzel, bu ne abi, yirmi sekiz tane bak yine. Buraya dönsene ya. Adam herkesi kesti. on level Z double attı bir de free. Adam full ya. Üf, kesemem chat. Neyse onu tekleriz bir ara. Ezik. Bütün siperler ayağında bastı. Ezik oyuncu arkadaşlar. Ezik ezik. Bütün tuşlar ayağında bastı adam beni kesmek için. Ignite, Flash, Q ne varsa. Ya bunu alalım hadi. Vay arkadaş ya. Ben mi alacağım onu? Adam kuleyi alır buradan ya. Kim almam lazım abi. <laughs> Eşeğe bak eşeğe. Hayırdır oğlum? Zed'in adetine bak chat. Bak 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 bak.
Ve yardım. Ölmüş herkes. <laughs> Hadi oğlum ya. Kaçtan ki oğlum? Vurdum lan. Ölme ölme ölme. Keserim de. Ulti yok, zorlamayacağım, gidiyorum ya. Orman döneceğim. Çok fight döndü gereksiz. Lan hep bir şey var. Aha kesti. <laughs> Ezik seni. Yat oğlum. Zek, Zek hayırdır oğlum ya? Hayırdır? Baban ormanı galiba kardeş. Ha? Baban ormanı galiba. Zek. Hareketlere bak ya. Baban ormanı mı oğlum? Herifi görüyor musun chat? Aa rahatlığa bak ya. Kurt murt kesiyor orada. Kibeşsin oğlum, kendine gel. Manyak herif. Herif var ya, altına sıçıyor beni görünce. Duvara vuramadık herifi ya. Karşıya geçeceğim. Gelir mi ki acaba? Oğlum ne vurdum herife de. Öleceksin lan çık. Oğlum ne vurdu oğlum yarın öyle, oha. Direkt armor spamliyor. Bizde A P çok güzel. Yarın da true damage vuruyor. Şimdi buz mu alacağız? Bence çim alalım. Yok.
Adamlar cinayet olmuş, haberimiz yok chat. Ne güzel jungle ya. Ormana girip canı fulluyorsun direkt chat ya. Bak şöyle. Word word. Geçersem ölür müyüm ya?
Can you hear me? We could be legend. I have nothing to lose.
Oğlum oğlum ben tanklamıyorum.
All the way up. Wake up. I know what's real. Escape reality. Hardwired.
Ölüyorum lan, kimse tanklamıyor. Ölüyorum ben, kimse tanklamıyor chat. Komik anasını satayım. Rex Kama gelmiş. Neden acaba? Level Z. Güzel.
We just look up at the sky and wonder at our place in the stars.
Anan ya Z tam bir freeci ya. G G guys. G G. Güzel. Güzel güzel. yirmi iki K güzel. Tertemiz abi. Bak mis gibi. altmış bir L P. Yüzde kaç win rate'im var? yirmi bin on olsa arkadaşlar. Hiçbir yayıncıda böyle win rate göremezsiniz. Söyleyeyim de yani. Hani haberiniz olsun da.